Belçika polisi on üç Kasım'da Paris'i kana bulayan terör eylemleriyle bağlantılı şüphelilere ulaşmak için Brüksel'de bir dizi operasyon düzenledi. Başkentin turistik Grand Place meydanı boşaltıldı, oteller ve restoranlar kapandı. Terörle mücadele ekipleri gece geç saatlere kadar on dokuz ayrı adrese baskın yaptı. Belçika Federal Savcısı operasyonun detaylarını basın toplantısında anlattı.
In total, sixteen persons were arrested. Investigating judge will decide tomorrow about their further possible further detention.
Toplam on altı kişi gözaltına alındı. Soruşturma savcısı gözaltı süresinin uzatılması ihtimaline ilişkin kararını yarın verecek.
No firearms or explosives.
Şu ana kadar ne ateşli silah ne de patlayıcı bulundu.
Salah Abdeslam is not not among the persons arrested during the searches.
Salah Abdeslam da aramalar esnasında tutuklananlar arasında değil. Paris saldırılarının zanlısı Salah Abdeslam'ın Brüksel'de saklandığı iddia ediliyordu. Amerikan medyasına konuşan arkadaşları Skype üzerinden bağlantı kurdukları Abdeslam'ın Belçika'dan Suriye'ye gitmenin yollarını aradığını öne sürdü.
Okay, no problem.
Kaçak zanlının karayoluyla Almanya'ya gitmeye çalıştığına dair iddialar da var. Bu arada Fransız emniyeti bir saldırganın daha fotoğrafını yayımladı. Bilgileri paylaşılan şahsın Stade de France'ın H kapısında üzerindeki patlayıcıyı infilak ettiren üçüncü intihar bombacısı olduğu belirtildi. Polis soruşturma ile ilgili olarak görgü tanıklarından yardım istedi. Fransa'nın başkenti Paris'te eş zamanlı altı terör saldırısında yüz otuz kişi ölmüş, üç yüzden fazla kişi yaralanmıştı.